Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar dilerim. Şimdi bugün bizim bir arkadaşımızın bir hisse senedi varmış. Onu çabucak bir bakalım. Kent Gıda. Kent Gıda hisse senetlerinde şöyle bir dipten dönüş sinyalleri algılıyorum. 423.75 TL'de Kent Gıda hisse senetlerinin dip oluşumunu tamamladığını görüyorum. Biliyorsunuz 878 TL zirve seviyesini yaptıktan sonra bir satış baskısı altına girdi. Şu anda bir hareketli ortalamaların altında işlem yapıyor. Sat bölgesinde işlem yapıyor. Fakat Kent Gıda hisse senetlerinin son 3 iş günü olarak şöyle bir dipten dönüş sinyalleri ürettiğini görüyoruz. Fakat şimdi biraz yükselişler görünse de biraz yeterli seviyede değil. Şu seviyeyi 557 TL, 557 TL direnç seviyesini aştığı zaman Kent Gıda hisse senetlerinin tekrar yükselişini hızlandıracağını düşünüyorum. Bir başka hisse senedimiz yine arkadaşlarımızın elinde olan Dogup. Dogup hisse senetlerinde neler olmuş ona bakalım. Dogup. <coughs> Dogup hisse senetleri şöyle bir yükseliş hareketi yaptıktan sonra bir düzeltme hareketine girdi. Son 5 iş günü şöyle dipten tekrar yukarıya doğru alım sinyalleri üretmeye başladı. Dogup hisse senetleri 12.47 TL. 12.47 TL seviyesinde dip hareketi, dip oluşumunu tamamladıktan sonra son 5 iş günü oldu. Tekrar alım sinyalleri üretmeye başladı. Şurada görüyorsunuz bir düşen satış baskısı altından kurtuldu ve şu anda yukarı yönlü hareket alım sinyalleri üretiyor. Fakat hareketli ortalamaların altında 14.62 TL, 14.62 TL direnç noktasını aştığı takdirde Dogup hisse senetlerinde yukarı yönlü alım dalgasının hızlanacağını düşünüyorum. Şurada görüyorsunuz 22 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yaptığı zaman zaten 14.50 TL kapanış fiyatı var. 14.62, yani bunu yarın sabahtan itibaren yukarı yönlü Dogup hisse senetlerinin çarşamba sabahın itibariyle yukarı doğru alımların devam edeceğini tahmin ediyorum. Bir başka enerji şirketi hisse senedimiz gün içi dikkatimi çeken hisse senetlerinden Orge Enerji.
Orge Enerji hisse senetleri dikkatlerimi üzerine çekiyor. Şöyle görüyorsunuz, güçlü alım sinyalleri üretiyor. Orge Enerji 25 ve 52 günlük hareketli ortalamaların üzerinde işlem yapıyor. Gördüğünüz gibi güçlü alım sinyalleri yapıyor. Güçlü alım sinyalleri üretiyor. Bir sonraki direnç seviyesi 66.25 TL'ye kadar çıkış hareketi görebiliriz. Kısa vadeli hareket olarak. Başka gün içi Goodyear. <coughs> Goodyear hisse senetleri de bir dipten dönüş sinyalleri üretmeye başladı arkadaşlar. Elinde hisse senedi olan arkadaşlar WhatsApp'tan veya videoların yani sohbet bölümlerinden yazabilir. Elimden geldiği kadar bütün hisse senetlerine bakmaya çalışıyorum. Goodyear hisse senetlerinde de arkadaşlar şöyle <clears throat> dipten dönüş sinyalleri ürettiğini görüyorum. Satış baskısından kurtulup alt sinyalleri üretiyor. Zaten son 3 işlem gününde borsa endeksinde bir artı kapanışlar görüyoruz. Bu da hisse senetlerinin dipten çıkış sinyalleri güçlü olarak tepki çıkış sinyalleri verdiği için bu da ana endeksin artı kapanışlar yapmasına sebep oluyor yani. Bir başka hisse senedimiz. Başka benden bir senet daha söylemişti. Bir bakayım aklıma gelecekse. Eczacı ilaçı da baktık da. Var. Turex Turunç Madencilik Marp. Turex şimdi bu hisse senedi 14.20 TL kapanış yapmış. 14 Turex Turunç Madencilik. Yeni halka arz şirketlerden bir tanesi. Şöyle 12 TL dip hareketi neresiymiş? 12.42 TL. 12.42 TL'de dip hareketini yaptıktan sonra Turex Turunç hisse senetleri şöyle arkadaşlar bir satış baskısı altına düşmüş. Dipten alım sinyalleri üretmeye başlamış. Fakat biraz daha yükselmesi lazım. Şuradaki direnç seviyesini aştığı takdirde şurada 15.26 TL kırmızı çizgideki direnç seviyesini aştığı takdirde Turex Turunç Madencilik yeni halka arz şirketlerden bir tanesi bu. Yükseliş trendine başlayacaktır. Endeksteki alım dalgasının az da olsa Turex Turunç Madencilik hisse senetlerine çok az da olsa bir yansıdığını görüyoruz. Fakat 15.26 TL direnç seviyesini aşması lazım. Hızlı yükselişler görmek için Turex Turunç Madencilik hisse senetlerinin 15.26 TL direnç seviyesini aşmasını beklemek daha mantıklı olacaktır. Orada bir direnç noktası var ve hareketli ortalamaların üzerine çıkmış olacak. 15.26 TL direnç seviyesini yakından takip etmekte fayda var. Mavi Jin hisse senetleri dikkatimi çekmeye başladı arkadaşlar. <coughs> Mavi Jin hisse senetleri güçlü alım sinyalleri üretiyor. Hatırlıyorsanız geçmiş yakın zamanda Mavi Jin hisse senetlerinin çok güzel bir şirket olduğunu söylemiştim. Zaten kalitesini de yine ispatladı. O kadar olaylar geçti ve dimdik ayakta durmaya devam ediyor. 116 TL direnç seviyesini geçtiğini görüyoruz. 123 TL zirve fiyatını Mavi Jin hisse senetleri gözüne kestirmiş durumda. Mavi Jin hisse senetleri çok iyi gidiyor ve güçlü alım sinyalleri üretiyor. Böyle bir başka dikkatimizi çeken hisse senetleri ne var acaba diye bakıyorum. Başka sektörlere geçelim. Ulaştırma sektöründe neler var acaba? Ulaştırma sektörüne de bir bakalım. <sighs> Ulaştırma sektöründe beyaz filo kiralama. Beyaz. Evet, beyaz filo kiralamada da alt sinyalleri gelmiş. Alt sinyalleri üretiyor. Şu ulaştırma sektörüne de bir çabucak bakalım. Beyaz hisse senetlerinde çok güzel alt sinyalleri üretmeye başlamış. Telman, Trabzon Liman İşletmeleri, orada da sinyaller çok güzel. Orada da yani satış baskısından kurtulduğunu görüyorum. Orada da bir alt sinyalleri üretiyor. Telman, Trabzon Liman İşletmeleri. Dojo zaten çok sağlam bir şirket. Hiç şeyden bozulmadı. Yükseliş trendini bozmadı. Dojo hisse senetleri gayet dik duruyor. Yani günlük eksi artılar yapıyor ama hiçbir zaman yükseliş trendinden çıktığını görmedim. Dojo hisse senetleri 4600 ile 4145 TL arasında çok böyle devamlı 55 ve 22 günlük hareketli ortalamaların üzerinde hareket ediyor. Piyasalarda o kadar olumsuzluk olmasına rağmen son 3 ay oldu. Dojo hisse senetlerinde kesinlikle bir yani bozulma olmadı. Yükseliş trendini hala koruyor. Pegasus Hava Yolları biraz sinyal üretmiş ama biraz daha yükselmesini izlemekte fayda var. Pegasus yani 703 TL 55 günlük hareketli ortalamasını geçtikten sonra daha akıllı kararlar verebiliriz. Şu anda sat bölgesinde işlem yapıyor. Türk Hava Yolları hisse senetleri 236 TL kapanış fiyatı var. Bir dipten çıkış sinyali üretmiş. 55 ve 22 günlük hareketli ortalamaların altında işlem yapıyor. Dipten çıkış sinyalleri üretmiş. Kapanış fiyatı 236 TL. Yani 239 TL'yi geçmesini beklemekte fayda var. Şöyle 239 TL'de bir direnç seviyesi var. Orayı geçmesi lazım. Reysaş Taşımacılık. Reysaş Taşımacılık çok güzel güçlü alt sinyalleri üretiyor. Satış baskısından kurtulduğunu ve 55 ve 22 günlük hareketli ortalamaların üzerinde kapanış yaptığını görüyoruz ve güçlü al sinyalleri üretiyor. GSD Denizcilik. GSD Denizcilik hisse senetleri de şöyle 6.75 TL'de dip hareketini yaptıktan sonra son 4 işlem gününde yukarı yönlü alımlar gözlemliyorum. Çünkü dipten dönüş sinyali